Abdullah'ın Işıl'a olan aşkı herkesi çok ama çok sinirlendirdi. Alev'in ölümünün hemen ardından onun arkadaşıyla ilişkiye başlaması Ünal ailesinde büyük bir öfkeye neden olacak. Zaten Alev'in ölümünden Abdullah'ı sorumlu tutan aile üyeleri onun bu kadar hızlı bir şekilde yeni bir aşka yelken açmasını büyük bir rezillik olarak görüyor. Üstelik Abdullah'ın bir çocuğu varken ve hala yas tutması gerekirken Işıl'la ilişki yaşaması ailedeki gerginliği daha da artıracak. Asude bu aşkı Pembe'ye açıkladığında Pembe adeta küplere biner ve Işıl'a olan düşmanlığı daha da artar. Önce Alev'in sonra da Işıl'ın Abdullah'ı ele geçirdiğini düşünen Pembe, olanların suçunu Doğa'ya yükler. Ancak Mary, Doğa'yı savununca evde büyük bir kavga çıkar. Pembe, Mary'den hiç beklemediği sert bir tepki alır ve bu sefer ağzının payını alarak geri adım atmak zorunda kalır. Bu kavga, aile içinde uzun süredir biriken tüm öfkeyi açığa çıkaracak ve dengeleri değiştirecektir. Öte yandan Fatih'in nişanını Yunanistan'da yapma kararı Pembe ve Abdullah'ı çileden çıkarır. Aileyi hiçe sayarak böyle önemli bir kararı kendi başına almasına tahammül edemezler. Abdullah ve Pembe, Fatih'in iplerini tekrar ellerine almak için harekete geçer ve onu Doğa'dan uzaklaştırmaya çalışırlar. Ancak Fatih çoktan Doğa'ya büyük bir aşkla bağlanmış ve onun sözünden çıkmaz hale gelmiştir. Bu da Pembe'nin zoruna giden bir başka konu olur. Abdullah ise yeni ilişkisinin verdiği mutlulukla Fatih'le uğraşmak istememektedir. Ancak Pembe, Abdullah'ın bu kadar kayıtsız olmasına anlam veremez ve onun bir şeyler sakladığını düşünmeye başlar. Abdullah'ın tavırları Pembe'nin içinde büyük bir şüphe uyandırır. İlhami'nin ilgisizliği yüzünden Nursema giderek ondan uzaklaşırken kendini tekrar Firaz'a yakın hissetmeye başlar. Başta duygularını kabul etmek istemese de aslında Firaz'a aşık olduğunu fark eder. Ancak her şey için artık çok geçtir.